8. Mektûb. Bu mektup yine büyük mürşidine yazılmıştır. Bekâ ve sahv makamındaki halleri bildirmektedir. Kölelerinizin en aşağısı olan Ahmet yüksek kapınıza sunar ki sahva getirdikleri ve bekaya kavuşturdukları günden beri şaşılacak bilgiler ve işitilmemiş marifetler durmadan birbiri ardınca ihsan olunmaktadır. Bunların çoğu büyüklerin söylediklerine ve bildirdiklerine uymamaktadır. Vahdet-i vücut ve buna benzer şeyler için söyledikleri şeyleri daha o halin başında ihsan ettiler. Çoklukta, yani mahluklar aynasında birliği, yani yaratanı görmek hasıl oldu. Bu makamdan çok yukarı derecelere çıkardılar. Bu bilgilerden çeşit çeşit bildirdiler. Fakat o makamların ve marifetlerin alametleri, işaretleri o büyüklerin sözlerinden açıkça anlaşılamıyor. Büyüklerden birkaçının sözlerinde kısaca ve kapalı bildirilmiştir. Bunların doğru olduğuna en sağlam şahit İslamiyet ve ehli sünnet alimlerinin söz birliğiyle bildirdiklerine uygun olmalarıdır. Hiçbir şey dini İslam'a uygunsuz olmuyor. Hiçbiri filozoflara ve onların kısa akıllarıyla anlayıp bildirdiklerine uygun düşmüyor. Hatta İslam alimlerinden olup da ehli sünnetten ayrılmış olanların bildirdiklerine de uymuyor. Kaza ve kader bilgisinde kulun kuvveti işe tesir ettiği gösterildi. İşi yapmadan evvel gücü, kudreti yoktur. İş yapılırken kudret verilir. Teklif yani Allahü Teala'nın emirleri ve yasakları ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri gibi sebeplerde ve uzuvlarda selamet bulunduğu zaman yapıldığı anlaşıldı. Bu makamda kendimi Hace Nakşibend kaddesallahu teala sırrehül akdes hazretlerinin izinde buluyorum. Kendileri bu makamdaydı. Hace Alaüddin Attar Hazretleri de bu makamdan pay almıştır. Bu yüksek zincirin büyük halkalarından biri Hace Abdülhalik Gonç Devani kaddesallahu sırrehül akdes hazretleridir. Eski büyüklerden Hace Maruf-i Kerhi ve İmam-ı Davud Tayi ve Hasan-ı Basri ve Habibi Acemi kaddesallahu teala esrarehumül mukaddese hazretleri de bu makamdadırlar.
Bu makamdaki hallerin sonu tam bir uzaklık ve yabancılıktır. İş ilaç kabul etmez hale gelmiştir. Perdeler arada oldukça çalışarak, uğraşarak perdeler kaldırılabilir. Şimdi kendini büyük bilmesi en büyük perdesidir. Onu bu dertten kurtaracak bir tabip ve okuyacak bir salih yoktur. Sanki tam bir yabancılığa ve ayrılığa kavuşmak ve birleşmek adını vermişler. Yazıklar olsun. Yusuf ile Zeliha'nın beyti onun haline uygundur. Farisi beyt tercümesi. Defi dinliyor ve bu ses dosttandır diyor. Def çalanın eline ondan kuvvet geliyor. Şuhut nerede ve gören kimdir ve görülen nedir? Farisi mısra tercümesi. Yüzünü mahluka nasıl gösterir o? Arabi mısra tercümesi. Toprağa olan nerede? Her şeyin sahibine olanlar nerede? Kendimi güçsüz yaratılmış bir kul biliyorum. Bütün alemi de ve her şeyin yaratanı olan tam kudret sahibini de biliyorum. Ve onu yaratıcı ve her şeye gücü yetici olmaktan başka türlü bilmiyorum. Mahluklarına benzemesi ve her şeyde onun görünmesi gibi şeyler bilmiyorum. Farisi Mısra tercümesi. Hangi aynada görülebilir o? Ehli sünnet alimleri bazı işlerinde kusur yapsa bile onların Allahü Teala için ve onun sıfatları için söyledikleri bilgiler o kadar çok doğru ve o kadar çok nurludur ki o sözlerin güzelliği yanında o kusurları hiç görünmüyor. Tasavvufçulardan çoğu o kadar riyazetler ve mücahedeler, sıkıntılar çektikleri halde Allahü Teala'nın zatı için, sıfatları için inanışları tam doğru olmadığından bunlarda öyle güzellik görünmüyor. Bunun için alimlere ve ilm öğrenenlere muhabbet çok oluyor. Onların hali tatlı geliyor. Onların arasında bulunmak istiyorum. Dört başlangıçtan olan Telvih kitabını onlarla konuşmak ve Hidaye fıkıh kitabını onlarla birlikte okumak arzu ediyorum. Allahü Teala'nın ilminin bütün mahluklarla beraber olduğunu ve her şeyi kaplamış olduğunu alimlerin bildirdikleri gibi anlıyorum. Bunun gibi Allahü Teala bu mahluklar değildir. Bunlara bitişik, bunlardan ayrı, bunlarla birlikte, bunlardan uzak, alemi kaplamış, her şeye sinmiş olmadığını biliyorum.
İnsanların kendilerini ve sıfatlarını ve işlerini Allahü Teala yaratıyor biliyorum. Onların sıfatlarının onun sıfatı ve onların işlerinin onun işleri olmadığını anlıyorum. Her işin onun kudretiyle yapıldığını, mahlukların kudretleriyle olmadığını anlıyorum. Ehli sünnet alimleri de böyle söylemektedir. Allahü Teala'nın yedi sıfatının var olduğunu ve irade sıfatının da olduğunu biliyorum. Kudret sıfatının bir işi yapmaya ve yapmamaya gücü yetmek olduğunu iyi anlıyorum. İsterse yapar, istemezse yapmaz demek değildir. Çünkü istemezse demek irade sıfatı yok demektir. Bu ise olamaz. Kudreti felsefeler ve bazı tasavvufçular böyle anlamışlardır. Bu sözleri Allahü Teala'nın mecbur olmasını gösterir. Onu tabiat kanunları gibi yapmış olurlar. Her şeyi tabiat yapıyor demelerine uygun olur. Kaza ve kader bilgilerini ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri gibi anlıyorum. Mal sahibi, mülk sahibi kendi malını, mülkünü dilediği gibi kullanır. İnsanların bir işe uygun yaratılmasını, yani kabiliyet ve istidadı hiç tesirli görmüyorum. Çünkü tesir olursa insanlar mecbur edilmiş olur. Allahü Teala seçer, dilediğini yapar. Başa gelenleri bildirmek vazife olduğu için saygısızlık olacak kadar yazdım. Farisi Mısra tercümesi. Köle kendi haddini bilmelidir.